Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size dediğim gibi, bu arada şey, ben YouTube kanalımın adını değiştirdim. Titan Kameraman yaptım. Bu arada şöyle göstereyim adını. Siz bakabilirsiniz şuradan. Adı şu. Siz bakabilirsiniz. Yükleyin. Şimdi oyuna giriyorsunuz. Size dediğim o oyuna girin. Açılmasını bekliyorsunuz. Biraz yavaş açılıyor da. Açılıyor arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Aldım. Markete götürdüm. Evet. Buradan aşağıdan şöyle oluştura tıklıyorsunuz. Tıkladınız mı oraya? Şimdi bak şurada yeni oluştur var. Yeni oluştur yazan yere tıklıyorsunuz. Sonra şey oluyor böyle arkadaşlar. Size bomboş bir harita veriyor. İstediğiniz parkur, savaş oyunu. Böyle bakın. Böyle dur göstereyim arkadaşlar. Şu alttan şurada bakın. Şurada. Tam olarak burada. Oraya tıkladığınızda böyle şeyler çıkıyor. Savaşçı bunlar. Şuraya bakın göstereceğim şimdi. Şuraya bir şey yazıyorsunuz. İstediğiniz çıkıyor. Bir de şey var. Şuraya tıklıyorsunuz. Oradan böyle tarz tıkladığınızda böyle falan yapıyorsunuz. Bizim kuşumuz olduğu için cikliyor oradan. Böyle şekil mekil yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.